Tüp mide, mide bypass. Obezite ameliyatları Türkiye'de son zamanlarda çok popüler. Binlerce insan bu müdahalelerle zayıflıyor efendim. Peki nedir bu yöntem? Doğru bilinen yanlışlar neler? Hepsini uzmanına sorduk. Ve bu ameliyatla tam altmış kilo zayıflayan bir genç Gökhan. Haberimizde onun hikayesi de var.
Son dönemde aşırı kilolardan kurtulmanın en sağlıklı yolu obezite cerrahisinden geçiyor. Bugün mide bypassı ile ilgili operatör doktor Fakı Akın'ı ziyaret edeceğiz. Bakalım ünlü ve ünsüz birçok ismin tercih ederek sağlıklı şekilde kilo verdiği operasyonda yapılması ya da yapılmaması gerekenler nelermiş? Obezite cerrahisinde başvurulan en sağlıklı yöntemlerden biri mide bypass ameliyatı. Peki nedir bu ameliyat ve nasıl yapılır?
Mide bypass ameliyatı, yani gastrik bypass ameliyatı, midenin küçültülüp ince bağırsağın başlangıç noktasına monte edilip geriye kalan midenin de vücuttan çıkarılmadan başka bir noktaya, tekrar bağırsağın ileri bir noktasına monte edilerek uygulanan bir yöntemdir.
Aslında belki de en önemli sorulardan biri obez kimdir sorusu. Her fazla kilolu obez sınıfına mı girer? Tabii ki hayır. Bakın obezlik sınırları nelermiş?
Halk arasında obez olarak algılanan kişilerin vücut kitle endeksine bakıldığında kırk veya daha yukarısı oluyor. Ee, ve tabii kültürel farklılıklarla kişi kendinin obez olup olmadığını farklı algılayabiliyor. Obezite cerrahisi e, belli bir vücut kitle indeksi sonrası uygulanabilir. Bu e, sayı kilo bölü boyun karesi olmakta e, ve otuzu geçmek zorunda. otuzun altında e, etik olmaz bu ameliyatları yapmak.
Anahtar kelime vücut kitle endeksi. Dedik ya, operasyonlar çok popüler ancak yöntemin olumsuz sonuçlar oluşturmaması için önemli şartları var.
Yandaş hastalık ne kadar çok olursa aslında özellikle o kişilerin obezite cerrahisinden sağlayacağı fayda o kadar fazla. Ön hazırlık çok önemli. Öncesi sonrası avantajları, dezavantajlarını sıralamak gerekiyor. İki haftalık bir protein diyeti uyguluyorum. Bu iki hafta olabiliyor, dört hafta olabiliyor. Bu protein diyetiyle karaciğer yağlanmasını minimuma indirgemeye uğraşıyoruz.
Ben sizi şimdi yirmi iki yaşında bir gençle tanıştıracağım, Gökhan Çekiç'le. O tam iki yıl önce hayatını değiştirmeye karar verdi. Mide bypass ameliyatı oldu ve tam altmış kilo zayıfladı. O gün bugündür de kilosunu geri almadan sağlıkla koruyor.
Gökhan'ın bu değişiminde en büyük desteği annesi. Belçika doğumlu olan Gökhan sil baştan başlamış hayata. Ama o güne kadar birçok zorlukta yaşamış. Bozuk Türkçesiyle ve tabii ki yüzünde kocaman bir gülümsemeyle anlatıyor.
Hayatım çok değişti. Kapıya çıkamazken kapıya çıkmaya falan başladım. Böyle arkadaş ortamı falan şey ettim kendime. Yani hayatım değişti yani, daha güzel oldu. Kalabalık ortamlara pek giremiyordum. Çekimsel kalıyordum. Sanki herkes bana bakıyormuş gibi oluyordu. Ee, çekimsel kalıyordum.
Ve işte Gökhan'ın iki yıl öncesine kadar en sevdiği görüntü. Yemeklerle dolu bir masa. Bakın hayatının yirmi yılını yemek yiyerek geçiren bir genç bugün neler hissediyor? Gökhan, şimdi masanın üzerinde bir sürü şey var. Özellikle bu abur cuburlar. Hangisine en çok canın çekiyor?
Tabii abur cuburları çok girdim. Mesela yemeği yedikten sonra abur cuburu rahatlıkla yerdim. Sofradan kalktıktan bir on dakika sonra geri açlık hissi yaşıyordum. Buzdolabına gidiyordum mesela. Şu an böyle bana şey geliyor, itici geliyor şu anda sosisler falan. Groetjes aan iedereen.
altmış kilo az değil, gerçekten de hayatı değişmiş efendim.